Arkadaşlar, bedenden pervaz nasıl çıkartılır? Tekniğini bilirseniz hiç de zor değil. Şimdi hep beraber bir bakalım. Arkadaşlar, bir önceki videomda yaka açma işlemini anlatmıştım. Omzumdan içeri 2 santim girmiştim. Şimdi buradan da içeriye 6 santim giriyorum pervazım için. Pervaz için en uygun ölçü 5-6 santimdir. Bundan az yaparsanız görüntüsü bozuk olacaktır. Gördüğünüz gibi yakamı baz alarak 6'şer santim işaretliyorum. Arka ortamdan da içeriye 6 santim işaretleyip pervaz hattımı çiziyorum. Bu 1/2'dir arkadaşlar. Yani yarım bedendir. Eğer arka bedeninize dikiş olacaksa bu şekilde çalışabilirsiniz. Dikiş olmayacaksa kumaş katı olarak çalışabilirsiniz. Dikiş payını vermeyi unutmayalım. Ön bedenimde de aynı şekilde arkadaşlar. 6 santim ön ortamdan içeri giriyorum. Ben yine kumaş katı olarak çalıştım. Önde fermuar veya dikiş olacaksa sizin çalışmalarınızda bu şekilde dikiş payını vererek çalışabilirsiniz. Ama 2 adet olmak zorunda. Dediğim gibi dikiş olmayacaksa kumaş katı olarak çalışabilirsiniz. Yakamı baz alarak 6 santim işaretliyorum. Omzumdan da içeriye 6 santim giriyorum ve pervaz hattımı oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Instagram'da kısa videolar paylaşıyorum. Burada da YouTube'da istek üzerine gerçekten çok fazla istek geldi. Anlatır mısınız diye. Bunlar çok gelen sorulardı. Paylaşmaya başladım. Abone olup destek olursanız sevinirim.